Herkese merhaba, yeni bir videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar dondum, çok soğuk. Bugün günlerden pazartesi, ben şu anda işe gidiyorum. Birazdan iş alacağım. Bugün bir sürü işim var. Evde bir sürü eksikler var, onları almam gerekiyor. Yani işten sonra e, çocukları da alıp direkt e, alışverişe gitmem lazım. Evet, şimdi bir on dakikam kaldı. İş yerine varmak üzereyim. Artık iş çıkışı e, tekrar görüşürüz.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Hülya işe başladı bugün. Ee, ben daha evde olduğum için çocuklara bugün kahvaltıyı ben yapacağım. Sucuklu yumurta yapacağım. Buzdolabı da boşaldı. Bugün bir büyük alışveriş yapmamız lazım. Evet, onlara bir kahvaltı hazırlayayım bugün. Karnımızı doyuralım. Sonra da Hülya'yı bekleyeceğiz. Bir posta çamaşır attım makineye. Onlar da yıkanıyor. Ee, Hülya gelince çok iş olmasın ona. O da yoruluyor. Ee, ekmeklerimi pişirdim. Ekmeklerimizi pişirdik. Şimdi de ben kahvaltıyı hazırlayayım. Ve sonra da Hülya'yı bekleyelim bakalım.
Selam arkadaşlar. Ben işten çıktım. Şimdi eve çıktım, bir üzerimi değiştirdim. Ondan sonra bir hemen tost yapıp yedim. Daha doğrusu Volkan yaptı bana işten gelene kadar. Çünkü daha kahvaltı yapmamıştım. Saat dörde geliyor. Evet, hemen çıktık. Ee, şimdi de alışverişe gidiyoruz. Hem yılbaşı alışverişi hem de e, büyük ev alışverişine.
Evet.
Anneciğim, ben de video çekeceğim.
Efendim Ezgi'cim. Sen de mi çekeceksin? Tamam.
Evet bak kendim.
Evet, e, maskeleri de arabada kalmamış. Bir de bugün e, iş yerinden şu siyah maskeyi aldım.
Başlıyorum.
Evet, e, şu çocuk maskesi. Bunu Ceren'e Türkiye'den almıştık. Daha bitmedi bunlar. Al Ce Ezgi, Ceren'cim. Ezgi sen de istiyor musun?
Bakayım.
Önce nereden alalım? Nereye gidelim?
Ha. Önce Türk bakkalına mı gidelim? Türk marketi.
Oraya en son gidelim.
En son.
Evet.
Kaufland'dan yapacağım ben. Alışverişimi Kaufland'dan yapacağım ama hangisine gidelim? Buraya mı?
Buraya gidelim. Burayı biliyoruz ne nerede olduğunu.
O da olur. Tamam o zaman e, bizim evin yakınında bir tane Kaufland var. Oraya gidelim. Um, şu siyah maskeyi de bir deneyelim bakalım nasıl duruyormuş. Şey, ne denir? elli tanesi on dokuz doksan dokuzdu.
Okey.
Evet. elli tanesi yirmi euro. Fena değil. Bir de böyle e, karton içinde eve gidince gösteririm. E, ama karton içinde şöyle onlu onlu e, paket var. beş tane.
Evet, onu iyi yapmışlar.
Evet.
Nasıl, iyi mi?
İyi. Hı hı. Ne, biraz da gö- görüntüye önem vermek <laughs> lazım.
<laughs>
Şey gibi, hastanedeki gibi mavi ma- beyaz maskelerle. Al sana da bir tane verim.
Tamam. Şurada bir çıkarayım ben yakayım.
Evet. Evet. Bayağı yoruldum.
Şimdi mi takacağız?
Yo, ben öyle denemek için tak.
Şuraya koy. Evet.
Kar ne güzel yağıyordu. Size de çektim. Ee, iş yerinde evet, iş yerinde kısa bir e, dışarıya çıkmıştım.
Lapa lapa yağıyordu ha.
Hemen sizin için de biraz çektim. Çok güzeldi.
Şimdi buza çevirdim.
Öyle soğuk da değil.
Değil. Yani test sırası.
Korona test sırası. Ben işten gelirken bayağı vardı şu yeşil şey var ya şurada.
Evet.
Şuraya kadar mı? Evet, yine kar yağmaya başladı. İşte ben böyle seviyorum. Kar yağacak ama şey olmayacak, soğuk olmayacak öyle. Bak şu an iki derece. Tam böyle karda gezmelik. Bir de her yer beyazlasa.
Evet, böyle tam yığılması lazım yere.
Evet, eriyor hemen. Az önce e, buz yağıyordu. O yüzden çabuk eriyor ama sanki böyle yağarsa bu gidişle yığılacak gibi.
Ee, şimdi bir, bir derece daha düşerse o zaman erimez.
Bu arada evde de hiçbir şey kalmadı. <laughs> Buzdolabı sıfır. Yeter falan dedim ama e, çok şükür yetti de bu dört gün kapalıydı her yer. Ama yine de işte bir şey lazım oluyor.
Bir de dışarı çıkamadım insan evde ye, yedikçe yesi geliyor bir şeyler.
Olmuyor.
<laughs>
Evet. Aynen. Salçam da bitti. Salça. Dün ne zaman lahmacun yaptım ben?
Evet, gün.
Ha, önceki gün e, lahmacun yaptım. Her şeyi hazırladım. Bir baktım salça yok.
Arkadaşıma söyledim artık. Ceren'i yolladım. O aldı geldi sağ olsun. Şeyi unutmuşum ben. Geçen söylemiştim ya küflü çıktı diye. Ben aslında o kafa ona gitti benim var diye. O yüzden almamışım. E, salçasız da hiçbir şey olmuyor maalesef. <clears throat> Evet, şimdi Kaufland'a gideceğiz. Ben iş yerinden çıktım. Ee, biraz oradan alışveriş yaptım. D M'e girmek gerek yok. O yüzden. D M'e girmemize gerek yok.
Evet. Gerek yok.
Ee, ama Kaufland'a gireceğiz. Türk marketine gideceğiz. Ee, belki bir Lidl'e kurt uğrarız.
Evet. Oraya uğramamız lazım.
Şeye de bakmadım bu hafta indirimden hangi bu şeylerin ne var? Ne deniyor ona, haftanın ürünleri mi deniyor?
Evet.
Evet, haftanın ürünlerinde ne var? Ona da bakmadım. Teknomarkt açık mı?
Yok.
Işıkları yanıyor mu?
Bir şey yapıyorlardır içeride.
Evet. <clears throat> Allah'ım kar çoğaldı gittikçe.
Evet. Böyle devam yazsın.
Çok güzel gözüküyor. Belki sürpriz olur. Al- alışverişten çıkarız.
Her yer bembeyaz.
Her yer bembeyaz olmuş. Olur mu olur.
Olur mu olur.
Evet, şimdi Kaufland'a geldik. Biz bir girelim. İçerisi ne durumda inanın bilmiyorum, kalabalık mı değil mi? Bizim iş yeri aslında idare ederdi bugün. Yine e, iki kasa yetmiyor. Üçüncüyü açtık sürekli ama. Üçüncü kasa, kasa açıldı sürekli ama öyle aşırı bir yoğunluk da yoktu. Evet. Bir de bugün e, kasaba gitmem lazım.
Evet. Sonra da uğrayacağız.
Kasap kıyma falan kalmadı evde. Bir paketim, bir, bir paket şey kaldı, dana eti. Evet arkadaşlar, biz şimdi bir girelim. Alışverişi yapalım. Evet. Şöyle Kaufland'dan aldıklarımız böyle arabanın arkası doldu bile. Aşkım, Türk marketine mi gidiyoruz?
Efendim? Aha.
Tamam, şimdi Türk marketine doğru gidelim.
Bir saniye.
Allah'ım yarabbim, şu şekere bakar mısınız ya? Tuvalet, tuvaletin içine lollipop bandırıp yiyecekler ya. Çevireceksin Ayfa aslında.
Çok sert.
O kadar zor bir şey yok. Tersine çevirmen lazım.
Olmuyor.
Olur.
Al.
Tut.
Al dene bakalım.
Günler. Ha, bu yapıştırılmış gibi ama.
Heh, tersini çevir, tersini.
<laughs> Dur. Bu arada Kaufland'da ne kadar ödemişiz?
Güzel.
Şöyle göstereyim. Gözüküyor mu bilemeyeceğim ama. yüz on dört euro otuz beş. Bu arada e, alışveriş videosunu ayrı e, çekeceğim. Aldıklarımı, çünkü alışverişi seven de var, sevmeyen de var. Şimdi e, bu vlog olduğu için bunun arasına yirmi dakika alışveriş e, koymak istemiyorum. Çünkü çok olduğu için e, uzun sürer.
Alacağım.
O yüzden onları ayrı bir video yapacağım.
Ne karar verdik şimdi? Neredekine gidiyoruz?
Ha, buraya gidelim istersen.
Tamam. Tamam, deneyelim bakalım burayı.
Güzel, temiz de daha alışamadım tam. Et almadım bu Türk şeyinden.
İşte onu diyorum, etini bir deneyelim.
Ha, eti. İçi temiz, e, bildiğimiz birisi sahibi de.
Ya eti de güzeldir buranın ya.
Eti de güzeldir de. Alışverişimizi bitirdik. Saat altı oldu. Volkan hemen Burger King'e girdi. Oradan e, yiyecek bir şeyler alacak. Çünkü inanın vallahi yemek yapacak halim kalmadı. Daha arabanın arkası dolu alışverişler yerleşecek. Çok yoruldum. Şimdi daha yeni sıra geldi. Bir beş dakikadır herhalde bekliyoruz. Burası da dolu. Her yer <laughs> dolu. Ee, alışverişlerimi yerleştireceğim eve gidip ama önce bir karnımızı doyuralım. Efendim.
Gülüyorsun. Anne kız dudağı. Adamda kız dudağı var, şuna bak.
Aha. Ezgi ile Ceren de oyun oynuyorlar arkada. Sıra şimdi Volkan'a geldi. Gıda olsun, kıyafet olsun hiç fark etmiyor. Böyle gezip aramayı hiç sevmiyorum. Ben hemen böyle girip e, kafamdakini alıp çıkmayı, e, kafamdakilerini alıp e, çıkarım genelde. Evet, Volkan da geliyor. Gelsin bakalım.
Hallo Papa. Baba, weißt du, warum wir lachen?
Dolduk.
Baba, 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 wir lachen ganze Zeit.
Evet vallahi. <clears throat> Ay.
Warum weißt du?
Niye?
Baba?
Niye babam?
Çünkü weil wir machen die Jungs einfach als Mädchen.
La.
<laughs>
Allah'ım yarabbim.
O neydi şimdi?
Yap.
Şimdi oldu. <laughs> Ben de diyorum ne diyor?
Evet, e, şimdi de inşallah eve gideceğiz. Araba tıklım tıklım doldu.
Bir de park yeri arayacağız da.
Artık içeride yemek yenmiyor ya. Millet arabanın arkasının bagaj kısmının üstüne açmışlar. Orada yiyorlar. Ezgi hem de başlıyor.
Anne, ben pijamamı giyiyorum.
Tamam, ondan sonra elini yıka hemen.
Tamam.
Ama abartma.
Bırak.
Aldığım şeyleri topladım.
Ceren ellerini yıkıyor.
Ee, yani
Bu arada Volkan sağ olsun toplamış. Her yere çamaşırları da yıkamış. Evet.
Ben nasıl gözüküyorum?
Çok güzel gözüküyorsun. Hadi.
Hadi, hadi.
Geçeyim.
Şimdiden.
Evet şöyle. Bura, bu arada alışverişlerim de böyle bayağı bir şeyler aldım. Ee, dediğim gibi bunları ekstra video olarak, ekstra bir video olarak gelecek alışverişim. Çünkü dediğim gibi e, seven var, sevmeyen var alışverişleri gösterince. O yüzden ayrı video yapacağım. Evet, şimdi de bir yemeğimizi yiyelim. Kızlar bayağı bir coştu. Bu arada Bulut'a da şey aldım. Bulut'a, Bulut'a şimdi yemek vermeyeceğiz herhalde değil mi?
Yok, sonra veririz, daha giderken yiyelim.
O zaman kesenini veriyorum.
Elleri yıkadım.
Bulut'un yastığını da verelim hemen. Nereye gitti o?
Arkada bir yerdeydi o ama.
Bir tanesi yeter.
Aa, burada.
Neyse şu, şunu atalım şuraya.
Burada arkanda.
Ana arkamda.
Bak şimdi nasıl geliyor. Bakın. Şöyle.
Şimdi
Gel. Gel.
Geliyor.
Gel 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 gel. <laughs> Aldı gidiyor.
Tamam. Ben geleyim. Kafasını Ben bakayım nasıl emdi.
<laughs> Bak bak orada. Aha. Kavuştu aşkına.
<laughs> Çok azıcık seviyorum.
Nasıl seviyor bak bak. Nasıl seviyor. Ha.
Hmm, çok seviyorum.
Çok mu güzel? Çok mu güzel?
<laughs> Yemek yiyor öyle.
Ay. Evet hadi gel Ezgi'cim sen de yemeğini ye.
Tamam. Yiyorum.
Bulut da orada oyalansın. Bak bak bak.
Gel.
Bir tane de yedek aldım şöyle.
Ben, ben diyorum.
Onu da artık e, ne denir? Sonra veririz. Bundan birkaç gün oynasın. Bu arada ben de acayip soluk çıkıyorum neyse.
Bir saniye.
Hadi bakalım. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Bismillah.
Bismillah.
Bismillah. Evet. Biz alışverişlerimizi yerleştiriyoruz. Şu an.
Hiç canım istemiyor.
Senin mi benim mi?
Evet, kafa burada.
Ha bir daha öttü ya. Şunu Bunları bir şuraya koyalım. Volkan! Sığmadık.
Yer yok. Dın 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 dın.
Oh. Eskiden bizim bundan küçük dolabımız vardı. Nasıl sığıyorduk? Artık sığmıyoruz çocuklar büyüdükçe. Hadi aşkım.
Bakıyorum.
Bir de bana yavaşsın diyor.
Bulamadım. Hah, yumurta vereyim. Yok, salatalıkları vereyim dur.
İçeride de kavga ediyorlar.
Şöyle.
Ben de sizden yapmaya geldim.
Hoş geldin Ezgi.
Bulduk.
Evet, şimdi buzluğa girecekleri koyalım.
Allah.
Ben şuraya oturuyorum. Ay!
Otur bakalım.
Ayaklarım tutmuyor artık. Sen bana ver. Ne o? Ha. Volkan bir kahveyi hak etti kan.
Vallahi.
Meyvelerimizi de koyalım. Çürümemesi dileğiyle. <laughs> Hep baba, anne, baba, anne. Muzlar da güzelmiş ufak ufak.
Evet, minnacık.
Ben bu sefer limonlarımı da buraya koyacağım. Çünkü buzdolabına koyunca hoşuma gitmiyor. Çok soğuk oluyor. Şey yapalım, şu güllerimi halledeyim hemen. Yoksa onlar orada solup gidecekler. Ben ayda böyle e, bir büyük alışveriş yapıyorum böyle. Yoksa hep e, ufak tefek işte ekmek şey filan eksikleri alıyorum sadece. Çöpü diyorum, bakar mısın?
<laughs> Çöpümüzden güller açıyor.
<laughs> Kapağını kapatmadım. Şey gibi duruyor.
Bak.
Görün, gözüküyor mu?
Bulut orada bak.
Yok. Bulut'u?
Ne yaptın lan bunun şeysini? Hemen koparmışsın.
Neyi?
Hemen koparmışsın korkak.
Evet, Bulut'a oyuncak aldık.
Evet gel.
Zilini koparmış hemen. Zaten ilk açtığımda bayağı bir korktu.
Ha.
Ha? Şey yaptım. Ee, açtım böyle salladım. Nasıl kaçıyor?
Korkak seni.
Evet Volkancığım.
Efendim
Gülleri soldurmadan bir dahaki güllerini <laughs> bekliyoruz.
<laughs>
Şeyimi göstersene aşkım.
Neyini?
Saç e, şeyimi. Makinayı aldım ya.
Fönü?
Aha. Evet arkadaşlar, bugün şöyle bir e, makine aldım iş yerinden. Başka bir videoda paylaşacağım. Çünkü benim böyle bir, valla yalan söylemeyeyim ama bir beş tane filan saç makinem var. Bulut ne yapıyorsun annem? Çöpten çık. Bulut. Bakın bakın nasıl çöp kurcalıyor, size bir göstereyim.
Ne yapıyorsun Bulut? Ne yapıyorsun? Yakaladım seni. Seni yakaladım. Kaçamazsın. <laughs> Yakaladım seni. <laughs> Gördünüz mü nasıl çöpe eşeliyor? Orada patatesle soğan var. Ya. Patatesle soğan var orada. Beyefendi. Hadi bakalım. Herkes iş peşinde. Evet, daha etlerimi paketlemedim. Etler paketlenecek.
Sıcak mı? <laughs>
İyi alışveriş yapmışız ha. Dolaba sığmadı hiçbiri. Zor sığdırdım, sıkış tepiş gösteririm size şimdi.
Allah bereket versin.
Amin. Allah ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin.
Upsa. Allah.
Deviriyordum kameramı.
Biraz öyle oluyor. Öyle oluyordu.
Dur.
Dur. Olmadı ama. <laughs>
Bu arada Volkan da e, sizlere biraz bir şeyler çekmiş sabah. Ben izlemedim daha. Bakalım. Ben de e, editlerken göreceğim neler çekmiş. Siz muhtemelen burayı izliyorsanız orayı görmüş olmanız lazım. Evet, gülleri de alabilirsin aşkım. Şu çöpü de şey yapalım, bağlayalım direkt çıkarıp.
Evet.
Evet, şimdi de etlerimizi yapalım. Evet, alışverişim böyle. Bir tane rafım aşağıda kaldı. Buralar da doldu. Burası da doldu. Çok şükür. Burası kaldı. Zaten görüyorsunuz bir bu etim kalmıştı. Ee, bir bu etim kalmıştı. İnşallah bunları oraya sığdırabilirim. Telefonu diyorum kapatın. Oturma odasında boşu boşuna video oynuyor. Evet, alışverişleri yerleştirdik. Oy.
Aa, kapıdan sesi yok mu?
Kauflandçılık oynuyorlar. Şu ışığı bir açayım. Allah'ım sen benim yerimi mi kaptın? Ne yapacağız şimdi? Evet, Bulut yerimi kapmış. Bakın göstereyim size. Bulut, orası benim yerim. Bulut'cum. Benim yerim orası. Neyse şöyle yere oturayım bari. Ay, ayaklarım tutmuyor artık. Evet, e, ne diyordum? Şimdi ben bir duş alacağım. Hemen bir e, bakım şeylerimi de ayırayım. Evet, kaç haftadır oje bile süremiyorum. Bugün de sürmeye çalışacağım ama sanmıyorum. Video editleyeceğim. Şimdi oturursam bir yaklaşık üç dört saatimi alacak. İki video var editlenecek. Evet, o yüzden Bakın aynısı varmış. Bugün aldım dedim ya, emin olamadım. Bir tane daha varmış. Neyse. Kullanırız. Banyoda sonra bir tane bundan yapacağım. Bir de geçen e, şu maskeyi almıştım ama şu an yapasım yok. Bugün sadece bir göz altlarıma yapacağım. Onu alacağım. Bir de şunu. E, bunu ben aldım. E, geçen de söylemiştim size. Çok memnun kaldım. Bir de e, ne denir? Yani pakette kaç oldu ya? altı tane var galiba paketin içinde. Şu an bende üç tane kalmış. Ben bunu böyle kur gibi e, bitene kadar altı kere her duş aldığımda yapacağım. Öyle bakacağım. Maskemi de aldım. Yağımı da aldım. Böyle kışın, kışın bu renkleri çok seviyorum ben ya. Bu da güzel. Ama şunu hiç beğenmedim. Durun göstereyim size de. Ee, şöyle Essie Express'inin e, kaç rengiymiş? Şöyle otuz numarası. Bunu hiç sevmedim. Ee, tabii biraz zevk meselesi ama e, benim hoşuma gitmedi. Sürünce böyle e, turucu, turuncumsu e, bir renk alıyor sanki. Evet, eğer vaktim kalırsa bunu süreceğim. Kalmazsa da sürmeyeceğim artık. Şimdi bir hep alışverişe gidiyorum, bir şey unutuyorum. Sizde de öyle mi ya? Şu an <gasps> Bulut hiç keyfini bozmuyor. Şimdi görünce aklıma geldi. Şey, e, kulak çöpü almam lazım. Hatta unutmayayım, liste yapayım dedim dün. E, liste yapacaktım. İnanın o kadar üşendim ki. Netflix'te bir dizi başladık Volkan'la. E, üçüncü Staffelindeyiz. Son e, şeyinde, sezonunda. Allah'ım daldık ona var ya kaç gündür. Size e, birazdan gösteririm onu da hangisi diye. Çünkü devam <laughs> bakacağız. Evet, e, bu arada e, bu saç şeyine e, değinmek istiyordum hemen. Kendi e, kendi başlığı dönen, yani şöyle tuşuna basınca e, dönüyor iki tarafa da. Bunu bayağıdır almak istiyordum. Bugün de böyle denk gelince aldım. E, dediğim gibi benim e, bayağı değişik değişik ürünler var. Böyle bu saçı dolayan e, makineden falan var. E, bir gün böyle bunu beraber yapalım istiyorum. Aslında saçlarımı kestirmek istiyordum şurada. E, şöyle şu kadarını kestireyim dedim. Ama malum kuaförler kapandı, kestiremedim de. Valla şeytan bazen diyor tut, e, bağla saçını şöyle.
Ödeme.
Ich habe es noch nicht fertig gemacht.
Şeytan diyor bazen şöyle uçlarından bağlayıp e, kes, bir şey olmaz diyor ama bakalım çok e, sıkarsa, bunaltırsa e, o zaman artık e, şey yaparım. Bir çılgınlık yapabilirim. Bana belli olmaz. Bir de internette görmüştüm daha önce de e, şey yapıyorlardı, böyle kafasını eğip e, saçı bağlıyordu. Ondan sonra evet kesiyordu ucundan. Sonra açınca kat kat oluyordu. Bu aralar aklım o şeylere gitmiyor değil. Evet, Bulut da yerimi kaptığına göre ben şimdi bir e, duşumu alıp çıkayım hemen. Bir şu yorgunluğu, yorgunluğumu atayım. Eskiden çok fark etmiyordum ama e, son iki senedir böyle e, duş alınca gerçekten yorgunluğu e, aldığının farkındayım. Evet, e, bunu da dediğim gibi bir videoda beraber deneyeceğiz. E, ben de denemedim daha. O yüzden bunu buraya alalım. Taca bak, pijamaya bak, pijamanı çek. Çek yukarı. Heh. Dur ben onu içine katayım senin. Muzları neden aldın kızım?
Muzları einkaufen, <laughs> kaufen yapmak istiyormuş.
Hadi gel. Oynamaya gidelim.
Evet, e, alışverişçilik oynuyorlar.
Bir dakika.
O yüzden <laughs> bir şey demiyorum. Evet, ben şimdi duştan çıktım. Üzerime de kazak geçirdim. Abi, inanılmaz soğuk. Şimdi de şu maskemi yapacağım. Ondan sonra da artık oturma vakti. Şunu açamadım da. Bu neymiş? Aloe vera, hyaluron, vitamin E. Bunlar da yazın güzel oluyor da kışın böyle e, buz gibi gözün altına koymak. Kameramın şarjı da bitiyor. Bayağı uzun oldu galiba video. Evet arkadaşlar, şöyle on beş yirmi dakika bekleteceğim. Ondan sonra da e, yüz kremimi sürerim, göz kremimi. Ben şimdi bir on dakika falan içeri geçeyim. Ondan sonra da dizimi izleyeceğim. Evet, dizimi de sizlere hemen e, göstereyim. İçeri geçelim. Ondan sonra bu videomuzu da burada bitirelim. Evet arkadaşlar, izlediğimiz dizi de bu. Glitch ismi. Gerçekten çok güzel bir dizi. Ee, izlemenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, bugünlük de bizden bu kadar olsun. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Bir dahaki videoda inşallah tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.